Herkese merhaba arkadaşlar. Maliyet muhasebesi adına pekiştirme soru cevaplarıyla karşınızdayım. Yine konumuz kademeli dağıtım olacak. Kademeli dağıtımla alakalı bir soru daha çözeceğim. Bu soru farklı bir soru olacak arkadaşlar. Yani şimdiye kadar çözmüş olduğum sorulardan daha farklı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda kademeli dağıtımla alakalı ben S G S'de yani mali müşavirlik stratejik giriş sınavında da çıkmış olan soruları da çözüyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Hocam hangisini seyredeyim? Arkadaşlar hepsini seyredin. Vizede olsa seyredin, S G S'de olsa seyredin, K P S S'de olsa seyredin. Yani kademeli dağıtım yöntemi zaten tek yöntem. Ne kadar soru çözerseniz o kadar aklınıza kalıcı olur. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bir tane video çektim yeter demiyorum. Diyorum ki belki arkadaşlarımız bundan anlamaz da öbüründen anlar diye her yolu deniyorum. Eğer ben bir hoca olarak her yolu deniyorsam siz de lütfen öğrenci olarak her yolu deneyin arkadaşlar. Kaçınmayın. Mutlaka seyredin. Ben burada sisteme on dakikalık videoyu yüklemek için inanın nereden baksanız dört beş saat zaman harcıyorum. O yüzden de siz on dakikadan kaçınmayın. Ben nasıl dört beş saatimi feda ediyorsam siz de lütfen on dakikadan kaçmayın. Emek olmadan yemek olmaz. Hemen ne yapıyoruz? Sorumuza devam ediyoruz. Ne demiş bana? İşletmeye ait bazı bilgiler aşağıdaki gibidir demiş. Hemen bakıyorum. Yardımcı hizmet maliyet gider yeri bir de esas üretim maliyet yeri olarak ikiye ayrılmış. Yardımcı hizmet maliyet giderine baktığımızda bir ve iki olarak, esas üretim gider yerlerine de baktığımızda A, B, C olarak görüyorum. Birinci dağıtımı yapmış. Demiş ki ben birinci dağıtımı yaptım, sen uğraşma. Birinci dağıtımı yaptım, sen de ikinci dağıtımı yap demiş. Yardımcı hizmet gider yerinde birinci dağıtımdan almış olduğu pay altmış bin T L. İkinci yardımcı hizmet gideri seksen bin T L. Esas üretim gider yerlerinde A'nın almış olduğu pay yüz yirmi bin T L, B'nin aldığı pay yüz otuz bin T L, C'nin aldığı pay da yüz yirmi bin T L olarak görüyoruz. Devam ettiğimizde yardımcı hizmet gider yeri bir, her yere pay vermiş gördüğünüz gibi. Her yere hizmet sunmuş arkadaşlar. Paydan ziyade her yere hizmet sunmuş. Devam ediyoruz. Yardımcı hizmet gider yeri bir için yüzde beş, yardımcı hizmet gider yeri iki için yüzde elli, A yani esas üretim gider yeri için yüzde yirmi, esas üretim gider yeri B için yüzde on beş, esas üretim gider yeri C için de yüzde on beş olarak hizmet sunmuş. Peki yardımcı hizmet gider yeri ikiye baktığımızda yardımcı hizmet maliyet gider yerlerine gördüğünüz gibi hizmet sunmamış. Sadece esas üretim gider yerlerine hizmet sunmuş. A için yüzde kırk, B için yüzde yirmi, C için yüzde yirmi hizmet sunmuş. Devam ediyorum. Soruyu okuyorum. Diyor ki ben diyor birinci dağıtımı yaptım. Yani birinci dağıtım sonucunda oluşan bu bilgilere göre Ve kademeli dağıtım yöntemine göre ikinci dağıtım sonucunda esas üretim maliyet yeri, bakın esas üretim maliyet yeri A'daki toplam gider payı ne kadardır diye bana soruyor. Ne yapacağız? İşimiz çok arkadaşlar. Hemen bana da şıkları vermiş. Buradaki şıklara doğru cevabı bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar tabloyu, şuradaki tabloyu olduğu gibi aşağıya geldim. Kopyaladım. Kural neydi? Kural demişti ki yardımcı hizmet gider yerinde en çok hizmet sunan yeri bul demişti. Bakıyorum en çok hizmet sunan yer neresi? Yardımcı bir. Bakın her yere vermiş. Yardımcı ikiye baktığımda sadece esas üretim gider yerlerine vermiş. O yüzden hizmet sunan en çok yer hangisi? Yardımcı hizmet gider yeri bir. Ne yapacağım? Tabii ki birden başlayacağım. Peki bu durumda ne yapıyorum? Kendisine pay vermiyordu. Kural neydi? Kendine pay alma diyordu. Ama diğerlerine dağıtabilirsin diyordu. O yüzden de buraya geliyorum, üzerini siyahla boyuyorum. Kendine pay almayacak. Hemen şuraya da ne yapıyorum? Buraya gelip arkadaşlar siyahla boyadığımı gösteriyorum. Yukarıdaki bak adım adım gidiyorum ki bir şey kaçırmayın diye. Yukarıdaki tabloyu tekrar kopyaladım aşağıya. Geliyorum. Buraya baktığımda yardımcı hizmet gider yerinde ne kadarlık pay var? altmış bin T L. Ben bu altmış bin T L'yi ne yapacağım? Yardımcı hizmet gider yeri ikiye ve esas üretim gider yerlerine dağıtacağım. Geliyorum, yardımcı hizmet gider yerinde ne var? yüzde ellilik bir pay var. Hemen diyorum ki altmış bin çarpı arkadaşlar bakın altmış bin çarpı diyorum. Şöyle yapayım hatta. altmış bin T L şöyle yapayım. altmış bin tek tek görün ki T L çarpı diyorum. yüzde elli diyorum. Neden yüzde elli? Çünkü yardımcı hizmet gider yerinin almış olduğu pay yüzde elli. Devam ediyorum. A'ya geldim. Yine aynı şekilde altmış bin T L çarpı diyorum. Yüzde kaç arkadaşlar? Yüzde yirmi. Peki devam ediyorum. Şöyle yapalım. Yüzde yirmi dedim. B'ye geldiğimde yüzde on beş pay olduğunu görüyorum. altmış bin çarpı diyorum tekrar şöyle. altmış bin T L çarpı diyorum. Yüzde on beş diyorum. Devam ediyorum. Yine C'ye geldiğimde altmış bin T L çarpı diyorum. Yüzde on beş diyorum. Şu anda ne yapıyoruz? Yardımcı bir hizmet gider yerinin dağıtımını yapıyoruz. Bu şekilde yaptık. Zaten yardımcı hizmet gideri iki belli mi oranları evet. yüzde kırk, yüzde yirmi, yüzde yirmi. Şimdi geliyorum. Buna göre tek tek ne yapacağım? Çarptığımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine olduğu gibi tabloyu yukarıdan kopyaladım. Yani şu birinci dağıtım sonucunu kopyaladım.
Ve aşağıya geldim. Hatta şunların da toplamlarını gösterelim. altmış bin artı seksen bin artı yüz yirmi bin artı yüz otuz bin artı yüz yirmi bin. Yani toplamda birinci dağıtım toplamı beş yüz on bin T L'ymiş. Peki yardımcı hizmet giderlerin toplamına baktığımızda bir de bunları da toplayalım. yüzde beş artı arkadaşlar yüzde elli artı yüzde yirmi artı yüzde on beş artı yüzde on beş ne etti? yüz beş etti. Şöyle de ortalayalım. Devam ediyorum. Yardımcı hizmet ikiye geldiğimizde burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar kırk, yirmi daha altmış, yirmi daha seksen. Yani yüzde seksen olarak görüyoruz. Hemen şöyle yaptım ve ortaladım burayı da. Hemen aşağıya geliyorum ve ne yapacağım? Tabii ki bu durumda tek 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 arkadaşlar yapmamız gereken durumu göstereceğim size. Şimdi şurası zaten ne yapmıştık? Kendine pay almaz dedik. Burayı zaten siyaha boyamıştık. Geliyorum altmış bin çarpı yüzde elliyi bulacağım. Hemen diyorum ki arkadaşlar altmış bin yazdım. Çarpı diyorum elli bölü yüz. Yani ben yüzde elliyi bu şekilde çarpacağım. altmış bin çarpı elli bölü yüz dediğimde gördüğünüz gibi otuz bin T L yardımcı hizmet gider yeri ikinin almış olduğu pay. Kimden? Yardımcı hizmet gider yeri birden. Devam ediyorum. A'ya geldiğimde A'daki durum ne? altmış bin çarpı diyorum yüzde yirmi çarpı yirmi bölü yüz dediğimde A'nın almış olduğu pay ne kadar? Gördüğünüz gibi on iki bin T L. B'ye geliyorum. B altmış bin çarpı diyorum. Payı ne kadar? yüzde on beş. Çarpı on beş diyorum. Bölü yüz dediğimde yüzde on beşlik kısmını buluyorum. dokuz bin T L. Aynı şekilde C de yüzde on beş olduğu için aynı olacak ama yine biz çarpımı gösterelim. altmış bin çarpı diyorum. on beş bölü yüz dediğimde dokuz bin T L'de C'nin almış olduğu pay. Peki ben bu durumda doğru mu çarptım, yanlış mı çarptım, ne yapacağız? Tek tek toplamlarını alacağız. Bakın otuz bin artı on iki bin artı dokuz bin artı dokuz bin T L dediğimde altmış bin T L'yi buluyorum. Yardımcı hizmet gider yerini bu şekilde dağıttım mı? Evet. Geliyorum buraya hemen siyahla boyuyorum arkadaşlar. Peki hemen şuradan da yukarıdan tek tek toplamlarını alıyorum. seksen bin artı yüz yirmi bin artı yüz otuz bin artı yüz yirmi bin dediğimde dört yüz elli bin, altmış bin T L'de yardımcı hizmet gider yeri bir vardı. Toplamda bana beş yüz on bin T L'yi verdi mi? Verdi. Yani şuranın toplamını verdi. Bakın hatta şurada gösterelim. dört yüz elli bin artı altmış bin T L beş yüz on bin T L etti mi? Etti. Demek ki ben bu işlemi doğru yaptım mı? Evet yaptım. Şimdi buraya kadar yaptık. Güzel, hoş. Şimdi yardımcı hizmet gider yeri ikide problemimiz başlıyor. Niye başlıyor? Şimdi arkadaşlar burada öyle bir durum var ki baktığımızda kırk, yirmi daha altmış, yirmi daha seksen, yani yüzde seksen olarak gördük. Peki burada ne yapacağız biz? Biz burada dağıtım oranlarını arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yeniden uyarlamamız lazım. Öncelikle diyorum ki arkadaşlar dağıtım oranının yüzde yüz olması lazım. Dağıtım oranı diyorum. Ne olması lazım? yüzde yüz olması lazım. Hemen şuraya geldim, yüzde yüz. Peki yüzde yüzü veriyor mu? Gelin bir toplayalım isterseniz. yüzde kırk diyorum. Bakın şuradakilerini tek tek alacağım. yüzde kırk artı yüzde yirmi artı, bakın bir tane daha var. yüzde yirmi. Toplamı ne ediyor? Bunların ben hepsini topladığımda yukarıda topladım ama tekrar gösteriyorum. Artı diyorum, artı diyorum. yüzde seksen ediyor. Ne yapacağım ben? Ben tekrar yeniden tabii ki arkadaşlar dağıtım oranını yeniden güncellemem lazım. Yeni dağıtım oranı belirlemem lazım. Hemen şuraya geliyorum, diyorum ki yeni dağıtım oranı bulunacak diyorum. Geliyorum buraya. Şimdi tabii ki esas üretim gider yerlerinden başlayacağız. Diyorum ki A diyorum arkadaşlar, esas üretim gider yeri diyorum. Bakın bu format diğer sorulara göre aynı değil, farklı. Bunlarla alakalı yine tekrar tekrar soru çözeceğim. Bir tane de bırakmayacağım, merak etmeyin. Geliyorum B esas üretim gider yeri diyorum. Devam ediyorum. C diyorum, yine esas üretim gider yeri diyorum. Şimdi buna göre bak, baktığımızda paylar neydi arkadaşlar? yüzde kırk A'da vardı. Devam ediyorum. yüzde yirmi B'de vardı. Devam ediyorum. yüzde yirmi de B'de vardı. Kimin? Yardımcı hizmet gider yeri ikinin dağıtmış olduğu hizmet. Peki devam ettiğimizde yüzde kırk, yüzde yirmi, yüzde yirmi toplamda yüzde seksen. Şimdi ben bunları kesirli olarak baktığımda arkadaşlar ne olacak? Tabii ki yüzde kırk arkadaşlar tabii ki sıfır virgül kırk olacak. Devam ediyorum. yüzde yirmi de sıfır virgül yirmi olacak. Yine aynı şekilde yüzde yirmi de sıfır virgül yirmi olacak. Peki yeni dağıtım oranını belirlemek için ne yapacağım? Tabii ki diyeceğim ki bakın burada yüzde seksen ya. Diyeceğim ki sıfır virgül kırk bölü diyeceğim. Yüzde şurayı bir şöyle sileyim. sıfır virgül kırk bölü diyeceğim sıfır virgül seksen. Neden? Çünkü seksen olduğu için yeni dağıtım oranı belirliyorum ya arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekrar sıfır virgül yirmi diyorum. Bölü diyorum. sıfır virgül seksen diyorum. Bunları tek tek önce bir yazayım. Devam ediyorum. sıfır virgül yirmi diyorum. Bölü sıfır virgül seksen diyorum. Şimdi geliyorum.
Arkadaşlar ne yapacağım? sıfır virgül kırkı sıfır virgül seksene böleceğim. Hemen geldim buraya. Dedim ki sıfır virgül kırk bölü sıfır virgül seksen dedim. Yeni dağıtım oranı buldum. Bakın ne buldum? yüzde elli buldum. Daha öncesinde neydi? A'nın almış olduğu oran yüzde kırktı. Şimdi ne oldu? Yeni oranla yüzde elli oldu. Geldim. Devam ediyorum. yüzde yirmi bölü yüzde seksen diyorum. Yüzde şöyle yapalım. yüzde yirmi bölü yüzde seksen yani sıfır virgül seksen dediğimde yüzde yirmi beş buluyorum. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde sıfır virgül yirmi diyorum. Bölü sıfır virgül seksen dediğimde yüzde yirmi beş olarak buluyorum. Yani bu durumda yüzde yüz etti mi? Evet etti. Bakın elli, yirmi beş, yirmi beş, yüzde yüz etti. Yani yeni dağıtım oranıyla yüzde ne yaptık? Tamamladık. Hemen devam ediyorum. Şimdi artık bu saatten sonra ne yapabilirim? Yeni oranlarla çarpım işlemine gerçekleştirebilirim. Zaten yukarıda ne yapmıştık? Birinci dağıtımı yapmıştık. Yani yardımcı hizmet gider yerindeki birinciyi yaptık. Buraya da geldik arkadaşlar. Olduğu gibi yukarıdan tabloyu aşağıya kopyaladım. Şimdi geliyorum. Diyorum ki A'nın almış olduğu pay daha öncesinde yüzde kırkta yeni düzenlemeyle yüzde elli oldu. Geliyorum buraya, diyorum ki arkadaşlar toplamda yüzde elli çarpı diyorum. Peki çarpı noktasında ne yapacağım? Tabii ki seksen bin artı otuz bin yardımcı hizmet ikiyi dağıtacağım. Tabii ki yüz on bin T L olarak dağıtacağım. Hatta şöyle yapalım. yüz on bin T L çarpı diyorum. yüzde elli diyorum. Devam ediyorum. B'ye geliyorum. yüz on bin T L çarpı diyorum. Kaçtı yeni oran? yüzde yirmi beş diyorum. Devam ediyorum. C'ye geliyorum. yüz on bin T L çarpı diyorum. yüzde yirmi beş olarak yazıyorum. Yeni oranı buldum. Şimdi yukarıdan aynı şekilde şurayı zaten dağıtmıştık. Burayı bir siyaha boyayayım. Burası ne olmuştu arkadaşlar? Yukarıda bulduk ama tekrar hatta kopyalayayım, uğraşmayayım. Şöyle geldik. dört yüz elli bin artı altmış bin T L yardımcı hizmet gider yeri bir bitti. Şimdi geldik yardımcı hizmet ikiyi dağıtmaya. Ne yapacağım? Tabii ki tek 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 yerlerine yerleştireceğim arkadaşlar. Yukarıdan yine kopyalıyorum. Yardımcı hizmet gider yeri bir kopyaladım. Aşağıya yapıştırıyorum. Şurada zaten siyahla boyamıştık ve buraya da siyahla boyuyorum. Şurada dört yüz elli bin T L vardı. Hatırlarsanız altmış bin T L de yukarıda zaten yardımcı hizmet gider yeri olarak vardı. Şimdi geldim. Ne yapacağım? yüz on bin T L yüzde elli ile çarpacağım. Nerede? Tabii ki esas üretim gider yerlerinde. Hemen geldim, dedim ki yüz on bin çarpı elli bölü yüz dediğimde yüzde elliyi buluyorum. Geldim B'ye. B'yi ne yapacağım? yüzde yirmi beşe çarpacağım. yüz on bin Çarpı yirmi beş bölü yüz dediğimde yirmi yedi bin beş yüz T L olarak buldum. Devam ediyorum yine aynı şekilde C'de de yine yüz on bin T L diyorum. Çarpı yirmi beş bölü yüz dediğimde yirmi yedi bin beş yüz T L olarak buldum. Peki bunların toplamlarını bir alalım. Doğru yaptık mı? Hemen geliyorum. elli beş bin artı yirmi yedi bin beş yüz artı yirmi yedi bin beş yüz T L dediğimde yüz on bin T L'yi bulduk. Hocam sen yüz on bin T L'yi nereden buldun diyorsan arkadaşlar bakın. Birinci dağıtımda yardımcı hizmet gider yerinin payı ne kadardı? seksen bin T L'ydi. Yardımcı hizmet gider yeri birden aldığı pay ne kadar? otuz bin T L. Biz bunun ikisini topluyorduk, doğru mu? Biz bunun ikisini topladığımızda ne ediyor? yüz on bin T L. Hatta şurada göstereyim bakın. seksen bin artı otuz bin T L dediğimde yüz on bin T L gördünüz mü? Burayı sildim. yüz on bin T L. İşte yüz on bin T L'yi de dağıtmaya karar veriyoruz. Esas üretim gider yerlerine dağıttık tek tek. Peki bu durumda ne yapacağız? Doğru yaptık mı yapmadık mı? Tabii ki tescilleyeceğiz. Şuranın da hemen geliyorum. Üzerini siyahla boyuyorum. Bu durumda tek tek şöyle yüz yirmi bin artı yüz otuz bin artı yüz yirmi bin T L, üç yüz yetmiş bin T L yardımcı hizmet gider yerini dağıttık. Şurası zaten hatırlarsanız altmış bin T L diyordu. Arkasından arkadaşlar yüz on bin T L dediğimizde toplamına bir bakalım. Bana doğru cevabı verecek mi? beş yüz kırk bin T L. Neden? Çünkü arkadaşlar şu otuz bin T L'yi iki defa topladığımız için. Hemen şöyle yapıyorum. on iki bin T L artı dokuz bin T L artı dokuz bin T L dediğimde beş yüz on bin T L'yi verdi. Zaten yukarıda ilk yukarı çıkıyorum. Bakın gördünüz mü? beş yüz on bin T L birinci dağıtım toplamının cevabıydı. Hatta ilk soru gördüğünüz gibi. Hemen aşağıya iniyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi esas üretim gider yerlerindeki tek tek toplayalım bakalım. Doğru yapmış mıyız, yapmamış mıyız? yüz yirmi bin artı on iki bin artı elli beş bin T L dediğimde A esas üretim gider yeri yüz seksen yedi bin T L. B'ye geliyorum. Orayı da topluyorum. yüz otuz bin artı dokuz bin artı yirmi yedi bin beş yüz. O da yüz altmış altı bin beş yüz T L etti. Devam ediyorum. yüz yirmi bin artı dokuz bin artı yirmi yedi bin beş yüz T L dediğimde yüz elli altı bin beş yüz T L de burası etti. Peki hocam böyle topladık beş yüz on bin T L. Bir de şöyle toplayalım, doğru yapmış mıyız? Hemen gelin bakın öyle de toplayalım. yüz seksen yedi bin artı yüz altmış altı bin beş yüz artı yüz elli altı bin beş yüz dediğimde beş yüz on bin T L'yi topladık. Gördüğünüz gibi. Böyle de olsa beş yüz on bin T L, bu şekilde de yine beş yüz on bin T L. Yardımcı hizmet gider yerlerindeki bütün giderleri ne yaptık? Dağıttık. Nereye? Esas üretim maliyet gider yerlerine. Şimdi yukarı çıkıyorum. Tekrar soruya bakıyorum. Soru bana ne demiş? Demiş ki A'daki toplam gider payı ne kadar? Yani esas üretim gider yerinde toplam ne kadarlık gider var diye bana bunu soruyor. Hemen tekrar aşağı iniyorum. Bakıyorum A'da ne kadar var? yüz seksen yedi bin T L var. Hemen tekrar yukarı çıkıyorum. Şıklarda gördüğünüz gibi A şıkkında cevabı yakalıyorum. Yani yüz seksen yedi bin T L A şıkkında doğru cevabımız buymuş arkadaşlar. Bu soru formatı tekrar söylüyorum. Yüzdeli bir soru formatı bir. İkincisi ne yaptık? Dedik ki yeniden dağıtım yaptık. Neden? Çünkü yüzde seksen olduğu için bu şekilde yaparsanız, yüzde seksen üzerinden yaparsanız arkadaşlar cevap doğru çıkmaz. Uğraşır durursunuz. Ne yaptık? Tabii ki yüzde yüze tamamladık. E hocam burada yüzde yüz beş çıktı. Arkadaşlar yüzde yüz beş çıktı ama hatırlarsanız kendine pay almıyordu. Yine yüzde yüzü buluyor. Bakın ben bu payı çıkardığımda ne olacak? Tabii ki yüz olarak çıkacak. Hatta şuradan yapalım bakın. Şuradan göstereyim. altmış bin artı seksen bin artı yüz yirmi bin artı yüz otuz bin artı yüz yirmi bin. Kaç etti? beş yüz on bin T L. Kendine pay almayacak dedik. Böylemesine topladığımızda evet yüz beş çıkıyor ama kendine pay almadığından yüzde elli artı yüzde yirmi artı on beş artı on beş dediğimde gördüğünüz gibi yüzde yüz çıktı mı? Evet. Peki yardımcı hizmet gider yerinde ne çıkıyor? Hemen topla Zeliha. kırk bin artı kırk bin pardon yüzde kırk artı yüzde yirmi artı yüzde yirmi dediğimizde gördüğünüz gibi yüzde seksen olarak görüyoruz. Peki ne yaptık? Tabii ki bunu güncelledik. Şurayı da hatta yüzde yüz olarak gösterelim arkadaşlar. Peki bununla alakalı tekrar yine soru çözeceğim. Şu anda ilk defa çözdüğüm için karmaşık gelebilir arkadaşlar. Eğer ki merak ettiğiniz bir husus olursa, hocam ben anlamadım, şurayı anlamadım derseniz bana mutlaka yorumlarda yazın. Ben zaten tekrar söylüyorum. Tekrar bununla alakalı soru çözümü gerçekleştireceğim. Her birinize iyi akşamlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük videomun sonuna geldim. Çünkü zaten arkadaşlar sabahın yedisinden akşamın beşine kadar çalışıyorum. Arkasından eve geliyorum. Bazen bu saatler tabii ki artabiliyor. Saat şu anda sekiz oldu. Artık dinlenme vakti diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Her birinize mutlaka arkadaşlar ne kadar çok istikrarlı davranırsanız o kadar çok kolay öğrenirsiniz. İnanın ben bunları annemin karnında öğrenmedim arkadaşlar. Ben o kadar çok zorlandım ki anlatamam. Bu kadar detaylı anlatan hiçbir videoda denk gelmedim. Ben üşenmiyorum, tekrar söylüyorum. Siz de üşenmeyin arkadaşlar. İyi akşamlar.